Herkese merhaba, ben Arda. Sıfırdan Milyon'un yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kaçıncı bölüm? Bu 14. bölüm. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde Tofaş Serçe yapacağız. Yanında fotoğrafı çıktı. Bu arabayı yapacağım. En çok benzeyen araba zaten bu araba. Onun markası neydi? Lada bu. Evet, Lada'ydı. Her yer çok benziyor arkadaşlar. Çok benziyor bunu. Çok güzel modifiye edeceğim. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip bir de kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim. Ben bunu modifiye etmeye başlıyorum. Bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Hadi modifiye etmeye başlayalım.
What we do here is go back, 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 back.
Otis. Big Dog. Otis. Mac.
What we do here is go back, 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 back.
Gördüğünüz gibi araba bitti. Bence çok güzel oldu. Arkası çok benzedi serçeye. Önü birazcık benzedi arkadaşlar. Ama arkası çok benzedi bakın. Çok benzedi. Buna bir de motor takayım. Takmadan önce ben buna kaç puan vereyim? 10 üstünden 9,5 puanı hak ediyor. Evet, 9,5 puanı hak ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz de yoruma yazabilirsiniz istediğiniz puanı. Ben bu puanı verdim. Şimdi buna motor takalım. Şöyle 50.000 TL takalım. Turbo da takalım buna. Paramız bitiyor da bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi size arabayı detaylı gene göstereyim. Videonun sonuna geldik. Video çok güzel oldu. Şu arabayı çok beğendim ben. Abi serçe, Tofaş serçe çok benzedi. Arkadaşlar bakın yanında fotoğrafı çıktı. Çok benzemedi mi? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle videonun devamı için videomuzu beğenip bir de kanala abone olursunuz. Beni mutlu edersiniz. Lütfen abone olun. Hadi görüşürüz.